Sakın terki edepten, kuyi mahbubi hudadır bu. Nazargâhı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Felekte mahinev, Babüsselam'ın sine çakıdır. Bunun kandili cevza, matla'i nur ziyadır bu. Habibi Kibriya'nın habgahıdır. Fazilette tefavvuk kerde-i arş-ı Cenab-ı Kibriyadır bu. Bu hakin pertevinden oldu deycuri adem zail. Amadan açtı mevcudat, du çeşmin tutiyadır bu. Muraati edep şartıyla gir nabi bu dergaha. Metafı kutsiyandır, bu segahı enbiyadır bu.